Evet, ayrıca kardeşler bazı şeyler hakkında alimlerin arasında ihtilaf vardır. Yani bu şeyler abdesti bozar mı, bozmaz mı? Bunlar cinsel organa dokunmak, sadece dokunmak, bir kadına şehvetle dokunmak, cenazeyi yıkamak ve İslam'ı terk etmek, yani küfre düşmek, kafir olmak. Bazı alimler bu şeylerin her birinin abdest bozulmasına neden olduğunu söylemişlerdir. Bazıları ise böyle olmadığını savunurlar. Herkesin yani kendisine göre bildikleri delilleri vardır. Bu konu görüş ve ihtilaf meselesidir. Ancak bu şeylerden sonra ihtilafı ortadan kaldırmak amacıyla abdest almak daha iyi olur. Bu duruma geldin mi kardeşim ondan sonra abdestini al. Misal yani cinsel organ dokunmak alakalı. Şeyhülislam İbn-i Teymiye der ki, o şu eseri nakleder. Talak bin Ali'nin, o senin bedenin bir parçasıdır. Hadisiyle Büşra bint Safvan'ın kim cinsel organı dokunursa abdest alsın hadisi arasında bir denge kurar. İki hadis var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Buna göre eğer dokunma şehvetle olursa abdest almak zorunludur. Eğer şehvetsiz bir dokunma varsa abdest almak tavsiye edilir fakat zorunlu değildir kardeşler. Bu konuda önemli bir mesele daha vardır. Temizliğinden emin olan bir kişi abdestini bozan bir şeyin olup olmadığına şüphe ederse ne yapmalıdır? Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem yani rivayet edilen Müslüm'ün Ebu Hurayra'da yoluyla aktardığı hadiste Peygamber şöyle demiştir. Biriniz karnında bir şey hissettiği zaman içinden bir şey çıkıp çıkmadığına şüphe ederse ses duyuncaya veya koku buluncaya kadar mescitten çıkmasın. Yani kısaca kardeşlerim, senin abdestin olduğunu biliyorsun. Kesin bir ilim, yakın bir ilim biliyorsun. Fakat abdestini kaybettin mi şüpheye düşüyorsun. Bu şüphe kesin bilgiyi kaldırmaz. Kesin bilgi kesinlikle kaldırmaz. O zaman abdestini varsayıyorsun, normal namazını kılıyorsun. Acaba abdestim gitti mi? O düşünceye düşmüyorsun kardeşler. Aksi de olabilir. Kesin bilgi abdestim yok. Ben abdest almadım biliyorsun. Daha sonra şüphe geliyor. Acaba ben abdest aldım mı ya? Yani tuvalete gittiğini biliyorsun birkaç saat önce. Ama daha sonra ben abdest almadım mı? Bir şüphe yani geliyor aklına. Burada da o şüpheye yani bakmasın. O şüphe yakini ortadan kaldırmasın. Yakin yani kesin ilim olan abdestin olmaması. Bu durumda kesinlikle abdest alman gerekiyor ve daha sonra namazını kılabilirsin.